Hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle yeni bir video karşınızdayız. Bugün sizlerle birlikte yeni serimiz olan, tabi eğer isterseniz yeni serimiz olan Tek Block Sky Block la hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bilgilendirmeleri falan filan yaparken ben şu ortadaki bloğu tamam bir düşecek gibi oluruz. Okey. 10 blok mu? Toprak tamam. Blok. What? Aa, chat'e bir şeyler yazdı. Ne yazdı? Ha. Bir forest kez and. Bu tekrarlıyor bir de kendini. Forest and. Ben bilmiyorum, anlamadım. İngilizce herhalde sırayla hangi şey olduğunu söylüyor. Neyse. What? What? Bu ne? Bu ne abi? Bu gerçek hayat mı? Bu nedir da ki? Kemik şey. Kemik bloğu değil mi bu? Neyse arkadaşlar ben bilgilendirmeyi yapayım. Elle kıracağız artık. Arkadaşlar şimdi öncelikle kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp videoya like atmayı unutmayın. O zaman hadi genel bilgi. Ya bana ne, oyunun bug'ı sayarım ben. Eşyalar gitti. Ben 2 dakika, <laughs> bir dakika bir ayar. Evet arkadaşlar, ne yaptığımı da söyleyeyim hemen. Envanteri koruyu açtım tabii ki de. Şimdi düşsek bile hiçbir şekilde eşyalarımız gitmeyecek şimdi. Yemek falan. Güzel güzel. Bak. Ha, odunmuş. Arkadaşlar şimdi genel bildirimlere geçelim. Yani genel söyleyeceğim şey, sen düşme. Şeyler. Arkadaşlar uzun süredir biliyorsunuz ki video atamıyorum. Ve YouTube Shorts kanalına da bununla alakalı bir özür videosu attım zaten arkadaşlar. Sen domuzu mu düşürdün? Domuzu düşürdü ya. Abi biraz büyüteceğim şu alanı ben. İnek. Senin adın Al. Senin adın Al olsun aynen. Kırmızının al aynen. Yok, olmadı. Çok kötü bir isim bu. Mantar. Mantar. Güzel isim mi? Güzel mi? Beğendin mi? Mantar. Mantar. Mantar diyeceğim buna. Hemen şunu da kıralım. Şimdi Ne diyeceğim? Başka ne diyebilirim ki? Bu arada yeni seri. Yani aynı arada böyle bug oluyor. Yeni seri arkadaşlar. Eğer ki tabi video beğeni, izlenme falan gelirse yorum falan atarsanız çok sevinirim. Hemen abi bir de düşen blok da düşmüyor. Oyunum herhalde lag oluyor oyun. Evet. Ay oyunda lag oldu. Bak şura benim evim. Şura. Şura. Gel. Mantar. Mantar iyi. Sandık koyalım. Tuzaklı sandıkmış. Yani normal tamam. Başka odun var mı? Var. Yeni seri arkadaşlar, yani ne diyeyim? Yeni seriye hoş geldiniz diyeyim. Ya. Tamam. Ne yapayım? Ne yapayım? Ne bileyim ben. Ekmek. Şimdi başka bir şey yapamıyorum. Başka ne yapabilirim? Hiçbir şey. Okey, o zaman kıracağız. Yani ya da şey yapalım. Eşya falan yapalım. Kürek. Hatta toprağa kazıyoruz zaten. Bir tane kazma yapayım. O bana yeter. Şimdi şöyle. Yemeğimiz. Biraz daha büyüsün yer, alan. Şey yapacağım. Neresiydi bu arada tek blok? Şurası mıydı? Evet, orasıymış. Şimdi ben şuranın etrafı... Atlama. Etrafına bir şöyle topraktan bir yer çizmeyi yapmak istiyorum. Neden? Çünkü buranın olduğu belli olsun. Bir de eşyalar etrafı. Bu oyunun bug'ını düzelteceğim ben. Eşyalar daha... Ya ben ne anladım? Evet, bu da şeyimizin komikliği. Aha inek. Abi ama şimdi bir şey doğduğunda ben nasıl bunu... İnek. Geç. Geç öyle. Mantar. Gitme mantar. Abi ben bunları tekne yapacağım ya. Nasıl yapılıyordu ki oğlum tekne? Dur. Onun için eşya toplayacağım tek. Ya bir de odun farklı. İki tane mi odunum var lan benim?
Aa. Bakalım. Yağmur yağıyor. İnek atladı mı lan aşağı? İnek aşağı atlamış. Yağmuru getirsem mi diye düşünüyorum bir yandan. Ya bak odun, tam odun çıktı. Ya ama ben böyle olmaz ki ya. Tamam. Ama oradan çekil. Abi orası şeymiş. Ya. Ha tamam ya. Aa artık çiftleşebilirsin. Bak. Bu da senin karı koca oğlun, hadi. Evlenin. Bunun masraflarını ben karşılarım. Hadi. Abi yağmur durdursam ya. Ya abi ben neden burada kırıyorum? Ama şimdi oyun bug'ı olursa oradaki eşyalar düşecek. Aha, kazmayı biz boşuna mı yaptık aslanım? Domuz. Az önceki domuz ölmüştü maalesef. Geç. Ama sen burada bana böyle bakınca ben bir dağılıyorum. Ya ama aynı odun. Domuz da mı düştü? Aa lan. Size bunlara ne olunca böyle oluyordu? Şimşek mi çarptı size, ne yap? Ne yaptın sen? Abi. Bu arada oyunun en nadir canlılarından birini ben elde ettim. Hem de iki tane. Abi komutsuz gördünüz. Gördünüz, kayıt altında. Bu video kayıt altında abi. Ben bunu <laughs> Mojang'a göstereceğim. Ben böyle şey yapıyorum. Ya bunun olduğunu biliyorum da. Yani ben <laughs> benim yapabilecek şeydi. Bu arada ben böyle acıkmam ha.
Ve abi ama hep yıldırım mı çarpacak? Sen kaldın. O zaman senin fotoğrafını çekeceğim. Çektim mi? Çektim. Ama sen öne mi geçtin? Ha yok, öne geçmemiş. Bu arada ben bunları şey yapmıştım. Ya oyun bug'a falan mı girdi? Ben neden bunlar böyle oldu şimdi? Ya ben bir yağmur geçireceğim ya. Bir dakika arkadaşlar. Ya önümü göremiyorum. Zaten hiçbir yararı yok. Geçiremedim ben. Ha akşam da olmuş. Tamam, akşam olunca bir şey yapamıyorum. Bak yavrum, yavrum o. Yok normalmiş. Ben de dedim ne ara. Ne? He, ben kırarken başka bir mushroom çıktı. Abi benim beynimi yaktınız ama siz. Abi bir tekne yapabilir miyim ya? Lütfen. Lütfen. Tekne için küreye ihtiyaç vardı. Bu odunları işledik. Tekne. Hangi odundan yapsam? Bunu kullanınca hepsini bunu kullanınca hepsini harcamam gerekiyor. Bunu kullanınca şu an ya. Tektir odun olsun daha iyi bence. Ben o domuzu içeceğim sanki. İki kişi mi oldunuz? Tamam. Siz orada durun. Tamam mı? Şu anda hala akşam. İnek. Abi bir sürü ineğimiz oldu bu arada. Acaba bir tas mı yapsam? Değil mi? Bir tas yapsam mantıklı olur bence. Çünkü hani tastan sonsuza kadar bunlardan süt alabiliyoruz ya. Ya abi çok merak ediyorum. Bir şey merak ediyorum ya. 4 tane kase aldım.
Mantar yemeği. Senden öyle çıkıyor. Senden mantar yemeği, mantar aynı şey çıkıyor. Evet. Evet. Tamam. O zaman arkadaşlar ben yuh. Evet. Abi dur. Ben yanlışlıkla domuz gittim bu arada. Görüşürüz domuz. <laughs> Oğlum. Gidin ya. Arkadaşlar siz gelene kadar ben videoyu kapatacağım. Video yeni ikinci bölüm gelene kadar ortayı biraz kazacağım arkadaşlar. O zaman arkadaşlar 14 dakika oldu. Hadi bu video da burada bitsin. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Kapatamamış.